Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Özgür var, Kadir yok. Ee, tekrardan şöyle itemlerimize bir bakacağız. Ama neler yaptık? Çok da bir şey yapmadık aslında ama hani genel genel olarak aynı gibi bir elli sekiz level olduk. Ee, beş yüz otuz S G'miz oldu. Artı ben burada itemlerini falan hepsini sattım. yüz doksan bir K para yaptım. Bir de artı bugün artık bir sonraki seviye için yavaştan ufaktan tefekten bir başlıyoruz. Kristalden bir tane düşürdüm. dört tane daha düşüreceğim ondan. Artı e, platin düşürdüm. Elçeliği düşürdüm. Bir de platin de burada. Diğerleri zaten vardı. E, bir de sekiz tane daha mermer elde ettim. E, bu arada bu mermer de e, demirciye geldi. dört tane vardı. Onları da aldım. Toplam sekiz adet oldu. E, şurada bizim üç tane e, destansı rünümüz var. Bu üç tane destansı rüne kadar yapabildim bu ay tutulmasını. Onu da şimdi birazdan göstereceğim. Şunları bir göstereyim ilk önce. E, e, bu arada e, diğer çarlarımdan artık komple çıkış yapmak, yapmış durumdayım. E, savaşçı artık itemi yok. Büyücünün itemi yok. Sadece artık suikastçıya başladım. Onların itemlerini de e, tüccarlara satacağım. Tüccarlardan sadece buradakine baktım. Diğer taraflardakine bakmadım. Çünkü kontratlarım olduğu gibi duruyor. Bunları da yapacağım kontratları Özgür'le beraber. Değil mi Özgür?
Evet, inşallah yarın olacağız.
<laughs> Özgür'ün bundan haberi yoktu bu arada. Neyse.
<chuckles>
Şöyle rün ustasına bir gelelim. Ee, şurada tarif seçtiğimde, e, bu arada bunları çıkardım. Zaten bunlar bana artık kalp krizi geçirmeye başladı.
<chuckles>
Başlattı yani. Her çıktığında böyle bir efsane bir item düştü zannediyorum. Böyle gerçekten sinirlerim bozulmaya başladı ama mu- muhtemelen bitti. Yani artık daha düşmüyor. E, yapacağım şeyi de göstereceğim. onuncu seviye e, rün ustası yaptığımda ç- e, şunu yapacağım. E, çür- bu neydi adı? Çürük fısıltı. Bu engerek ısırını yapacağım. Engerek ısırı e, ekstra hasar veren bir bonus vuruş kazandırıyor. Yani engerek ısırığını vuracağım, peşine bir daha hasar atacak. Yani bu e, Özgür Savaşçı'daki şey gibi, kudurma gibi.
Hmm, anladım.
Evet, onun gibi. Burada bir sürü var. Zaten bunu onuncu seviye yaptıktan sonrasında bakarız artık. Velhasıl şimdi tekrardan aynı yere geleceğim. Burada ay tutulmasında e, bir tek lar eksik bizde. Lar'da e, şöyle göstereyim. Bunları bir kapatayım. Buradan çıkış atayım. Rün oluştura geldim. Lar üç yıldız destansı rün arkadaşlar. Buradan en alttan işte tok düşürmem lazım. İşte rin min düşürmem lazım. Dol. Şimdi dola kadar geldim. Buradan luma kadar geldim. İki tane lum olacak, tarı atacağım. Sonra iki tane tar olacak. Fine atacağım. Finden zaten bir tane elimizde var. Ondan sonra lar yapacağız. Bu biraz uzun bir süreç olacak bizim için. Öyle çok kısa bir süreç olmayacak. Tabi kalkıp da bir şampiyondan destansı iki yıldız bir e, rün düşerse ne ala memleket. Neyse, ilk önce şöyle şeylerle başlayalım. E, tüccarları bir gezelim beraber. Hem siz de görmüş olun neler yaptığımı. Günlük görevlerin hepsini e, bitirdim. E, kontratları ondan sonrasında şu tüccarları bir gezelim. Ondan sonrasında zaten araları ben keseceğim. Hızlı hızlı görmüş olacağız.
Hemen tüccarlara şöyle birinciye bir geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, Gökşehir düzlüklerine geldik. Hemen şuradan tüccara bir bakalım neyi varmış. E, baktığımızda kalkmalı zırh yok. Çıkıyorum. Diğer gölge adasına geçiş yapalım. Şimdi gölge adasına bir bakalım. Tüccar Hagley kardeşim. Neler, neler veriyorsun? Hiçbir şey vermiyorsun. Teşekkür ederim. Bay bay. Üçüncü map'e geçiyorum. Soğuk su zirveleri. Evet, üçüncü map'e bakalım. Şimdi gidelim. Caldwell. Neler satıyorsun kardeşim? Hiçbir şey yok bize göre. Çıkış atıyorum. Engin Koy Kalesi'ne geçelim. Engin Koy Kalesi'ndeyiz. Şimdi Wagner'a da bakalım. Bu neler satıyor bize? Metal zırh, başka da bir şey yok. Çıkış atalım, direkt Kayıp Çöl'e doğru geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kayıp Çöl'de Tüccar Sadit'e geldik. Alışveriş yapalım dediğinizde zaten sabah ben burada arkadaşlar elf botu gördüm, on altı tane, onu aldım. Bir de zaten itemlerimi sattığımı görüyorsunuz, dokuz yüz kırk altın var şu an tüccarda. Ee, onu da şöyle göstereyim size. Elf botunu artık e, bir açılırsa seviye altıya kadar getirdim. Burada bize bin yüz H P veriyor. Büyü bulmamız artık on iki nokta altmış ikiye yükselmiş durumda. Ama bu çok bir şey işe yaradığını <laughs> artık düşünmemeye başladım. Efsaneviye dair hiçbir şey çıkmıyor çünkü. Yani inşallah çıkar. Yani yükselttim, daha yeni yükselttim zaten. Bir de e, bir şey daha söyleyeceğim size. E, Özgür artık efsanevi silahını almış durumda <laughs> arkadaşlar, bakın. Şurada artık evet.
Şükürler olsun.
E, bir de bunu düşürdüğü zamanki e, tepkisini görmeniz <laughs> lazımdı. Çıldırdı. Telefonu falan ısırdı herhalde bu. Kralın adaleti çıkardı. E, yani bunun bayağı bir artık hasarı iyileşti yani şu an e, bayağı deli gibi burayı kesebiliyor. Biz de artık şey yapabilsek. E, dur bakayım, dur öyle yan dön bir. Yan dön bak.
Öf karizma be.
<laughs>
<laughs>
Neyse. Ee, şimdi artık biz de bir efsanevi bir iki bir iki item falan düşürebilsem ve zaten şey yapacağım, ay tutulması ürünü yapacağım. E, ondan sonra artık burada kalmamızın çok bir mantığı yok zaten. on bir K H P'miz var. Yani genel genel anlamda iyiyiz bence. Ya buraya da rahatlıkla dönebiliyorum artık. Kesebiliyorum yani herhangi bir sıkıntısız bir şekilde. E, umarım istediğim şey zaten e, silah zaten biliyorsunuz yılan kavrayışı. Onu bir düşürebilirsem bir de peşine ay tutulmasını yaptığım zaman artık kuzey kuma doğru çıkmaya planlıyorum. Ama daha henüz hiçbir şeyi düşüremedik. E şöyle farmı yapacağım yavaş yavaş. Bir başlayalım bakalım. Ee, aynı zamanda tabii kontratları falan yapacağım ama onu video içi yapmayı düşünmüyorum. Daha sonrasında yapacağım. Videodan sonra yapmayı düşünüyorum. Şimdi videodayken onları yapmak biraz sıkıcı gelebilir. O yüzden e, şu an buradayım. Burada amma bir kalabalık var. Oo, bu ne?
Boşa çağırmış ya.
Bayağı kalabalıktı. Hmm, bir de şey atmış. Port atmış, o yüzden öyle. Neyse hadi gidelim. Şöyle şampiyon bulup bulursak, değerli bir item çıkartırsak inşallah. E, videoyu yavaşlatacağım. Haydi bakalım farma doğru kayalım.
I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky.
Evet arkadaşlar bulduk bir tane. Özgür buldu. Hemen onun yanına geldim. Şunu bir keselim. Hadi be güzel, hadi güzel kardeşim. Hadi be güzelim benim be. At şu yılan kavraşını gidelim hadi buradan artık. Allah kahretmiyor seni gümüş. Neyse devam. Devam arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz.
Our dreams are where you'll find me. You're the only thing I, you're the only thing I see. Our dreams are where you'll find me. Your lips like galaxies.
Konuş be.
Alo alo alo.
Du- duyulmuyormuş. Sen neyse anlat.
Bak Battle, Battle Royale ama şöyle. E,
Renk ne ama düzgün konuş ya.
Tamam dur anlatıyorum.
Evet arkadaşlar Özgür bir tane daha şampiyon buldu. Yine aynı şampiyon keseceğiz. Hadi daldım şöyle bir. Yani istediğimiz zaten biliyorsun kardeşim. Onu atarsan sevineceğim. Ha, Zilax diye bir arkadaş da geldi. O da vursun. Ne geldi? Ölüm kupası artı gümüş. Of. Neyse devam. Bir şey çıkmıyor abi, ne yapalım ya. Vallahi biz de bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Buraya içerik çıkartmaya çalışıyoruz ama olmuyor be kardeşim, ne yapayım. Yani iki üç videodur aynı itemlerle devam ediyorum.
Ha,
Sadece kendi çabamla bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama hani oyunun bana karşı bir çabası yok yani. <laughs> Onu anlamış olduk.
hı hı.
Neyse. Devam abi. Devam. Devam. Keseceğiz. Boşluğa doğru vuracağız artık. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Ha, şampiyon var lan burada. Dur dur.
Aa, benim şeyi düşürdüğüm şampiyon. Hadi bakalım lan. Kral adaletini düşürdüm.
Abi çelik ya. Allah'ım. Uf. Çelik düşüyor. Sürekli çelik, gümüş, çelik, gümüş. Abi yeter be. Vallahi yeter ya. Neyse devam. Allah kahretmiyor ya.
They tell us we're crazy, but we're just dreaming and hoping for. They tell us not to pray, love is so fleeting, like distant shores. Like comments and daydreams, but we're still scheming and hoping for everything they can't believe. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight?
Evet arkadaşlar, bir şampiyon daha bulduk. Balyoz kardeşimiz buldu bu sefer şampiyonu. Şöyle hemen girelim şuna. Keselim bakalım neler çıkacak bizlere. Canavar postu çıktı, sağ ol. Allah razı olsun. Canavar postum hiç yoktu arkadaşlar. Bakın göstereyim size. Canavar postu yani o elli dört tane o canavar postu değil. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Hiç yoktu yani. Yani elli beş tane olmasını bekliyorum. Bir tane daha çıkarsa çok sevineceğim yani. Bir de oyun anlamsız kasıyor. Yani şu an gerçekten kanser olmak için her şeyi, her şeyi yaşıyorum şu an. Delirmenin eşiğindeyim. Hani inşallah bir şey çıkar da şu delirmeyi birazcık olsun atlatırım. Gerçekten dişlerimi sıkıyorum artık, yeter. Of, devam. Devam arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky.
Arkadaşlar bu <laughs> Özgür Kağan ısrar ediyor. Video, videoda diyor niye söylemiyorsun diyor müzisyen olduğunu diyor. Ben müzisyenim arkadaşlar. Gitar çalıyorum. Aynı zamanda bateride çalabiliyorum. Aynı zamanda asıl aslı olan ben solistim arkadaşlar. Şarkı söylüyorum ben.
Helal olsun.
Şimdi sizlere bir şeyler bir şey sormak istiyorum. Ee, ben bunu söyleyince sizde ne gibi bir şey fark etti yorumlarda yazın lütfen.
Hayır ya.
Teşekkür ediyorum şimdiden yazacağınız yorumlar için.
Hayır, bir dakika konuşabilir miyim ben? Buraları kesmezsen mutlu olacağım.
Konuşabilirsin. Yok kesmeyeceğim, konuş.
Hani videolar arada yavaşlatıp bir yerleri koyuyorsun ya.
Evet.
Dedim öyle b- bazı yerlerde mırıldansın, oraları da koyarsın, daha da koyacağın yer olur diye dedim ben.
Evet. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik ciki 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 ötsün diye. Neyse arkadaşlar, yorumlarda belirtin. <laughs> Ne kadar şey fark etti sizde?
Of.
Bir yazın. Teşekkürler şimdiden. Kötü yorumları yazmayın, kabul etmiyorum. Arkadaşlar şampiyon var yine burada. E, F altı. Gelsene Özgür F altıya. Ya dur port açayım.
Bu, bu mağarada da vardı.
Tamam, mağaranın içine gireriz sonra, bekle.
Ben yanındayım yanındayım.
Şuraya port attım, gel.
Gerek yoktu, yanındaydım zaten.
Herkesler yararlansın diye. Gelenler olur mu? Olacaktır.
Yolumuzu bulalım. Balyoz gelsin.
Olacaktır ama öleceğim, geleceğiniz mi artık be kardeşim? Neyse vur ya. Gelenler gelir. Heh. Balyoz geldi.
Balyoz gelsin de.
Evet. Gümüş.
Adam ya.
Gümüş çıktı. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Yani niye şaşıralım ki?
Hayır.
Evet devam.
Kaçırdık.
Devam arkadaşlar, devam.
Sizi düşürdük nasıl?
Aha bir şampiyon da. Dur devam etmeyek. Bak şunu da keselim. Vur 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 vur.
Vurdum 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 vurdum.
Deli kapüşon. Devam. Ya. Bana çelik çıksın, gümüş çıksın. Onları eritip Karaca'ya ortak olacağım ama.
On the way you're working, you got my body jerking. With the way your hips are swerving, you got my booty twerking. You got my body jerking. You got my booty twerking. You got my body jerking.
Evet arkadaşlar, yeni şampiyona geldik. Evet, keselim. Göktaşı demiri ve şar çıktı. İyi bari gene böyle çıksın abi ya. Vallahi gene böyle çıksın. Yemin ediyorum daha iyi. Daha güzel yani. Devam. Şu aşağıda mağaraya uğrayacağız. Özgür çağırdığı için gelemedim.
Gel gel, burada şampiyon var.
Orada da mı var?
Evet, ben sen peşimden geleceksin diye zaten burayı toparlayıp sana bırakacaktım da.
Tamam yok. Niye bırakıyorsun oğlum bana?
Videodasın.
Ya Allah Allah, videodayım diye o zaman herkes map'ten çıksın.
<laughs>
Öyle bir şey mi olur? Gel vurdum ben, vurdum vur.
Heh.
Kemik. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam. <laughs> Bazen elim değiyor, açılıyor mu? Aha platin çıktı. Ya.
Aha.
<laughs> Ya.
Ay. Ya çok heyecanlandım be.
Yemin ediyorum var ya, çıldıracağım artık, yemin ediyorum.
Manyak ya.
Artık düşmesin abi, çıkmasın platin. Vallahi istemiyorum artı basmasını. Ben ben de efsanevi yok. Olsa ne olur lan? Bu düşse bana ne olur benim işime yaramadıktan sonra ya.
Ulan sabah da çok heyecanlandıydım. Şimdi de çok heyecanlandım.
Ya delireceğim ya. Vallahi çıldıracağım ya. Şampiyon var, gel şampiyon şampiyon. Buraya port açacağım port ama böyle hayvansı dalmayın da ölmesin hemen.
Port port port. Yok, rahat ol.
Evet arkadaşlar, bir şampiyon daha bulduk. Şuraya port açtım, bekliyorum diğerlerini.
Ha güzel bence. Gü- G Z güzel demek olabilir mi? Şey düşünmüyor
Bilmiyorum ben de. Neyse, bu ne oğlum, ordu geldi buraya lan.
Ben şöyle kontratı basayım da.
Muhtemelen işte...
Nerede?
Lan nereye gitti bu? Oğlum şampiyon nereye gitti? Aha burada.
Bastım. Ha, ha kontrat orada.
Geriye vur. Vur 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 vur. Hafif kılıç. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar yine.
Ha oyun takıldı.
Yine hiçbir şey çıkmadı. Sadece efsane olarak bir platin aldık. Yani platin zaten bizde vardı. Ya tamam, çıkması iyi. Hoş da yani abi bunu ben basabilecek bir şeyim yok ki zaten. Hani <laughs> gıcık olmaya başladım artık. Anlatabiliyor muyum yani?
Olur olur.
Yani o kadar çok, bir de şu an çok fazla kişi var. Yanında yanayız. Aşırı derece kasıyor telefonu ya.
Evet arkadaşlar, Özgür yine buldu bize şampiyon. Şunu da keselim hemen. Ne çıktı? Canavar kemiği, kanlı balta. Neyse tamam. Tamam. Tamam abi. Yine en azından çelik atmıyor yani. Buna da şükür diyelim. Devam. Çok bir şey yapamadık yani. Çıkmadı istediklerimiz. Ee, sadece bir platin çıkartabildik. Zaten elimizde platin bizim iki tane vardı. Yani üçüncü platini çıkarttık. Neyse. Bir item çıktığında falan artısını rahatlıkla basabileceğimizi düşünüyorum artık. Bir artı basabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ne zaman çıkar onu da bilmiyorum. Bir tane de mermer çıkarttık işte. O da dokuz tane oldu. Ee, ekstra bir şeyimiz şu anlık e, yok arkadaşlar maalesef. Bir sonraki videoda falan ay tutulmasını yapabileceğiz. Çünkü e, elimizde görüşürüz Balyoz kardeşim. E, onu da söyleyeyim buradan. E, şimdi şöyle satın ala bastığımda burada herhangi bir şey zaten göremedim. Onu da bulamadığım için mecburen onu geçiyorum şu an. Ürün oluştur dediğimde şimdi görmüş olduğunuz gibi fin e, var elimizde. Bir de lar yapmamız lazım ama şu an buradan herhangi bir şey yap, yapamadığımız için daha yani iki tane tok düşürebilmişiz sadece. Bunu yapmamız için uzun bir süreç lazım. Belki bir sonraki videoda falan artık bunu yapmış oluruz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Ee, tam olarak bilmemekle beraber İnşallah olur diye tahmin ediyorum. Burada bu arada bizim videoda bir sıkıntı olmuş galiba. Sağ tarafında bir ne olduğunu bilmiyorum ama onu düzeltemedim. Neyse arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. E, tekrardan görüşmek dileğiyle hep herkese iyi oyunlar. Bay bay.